Kanalıma yeniden hepiniz hoş geldiniz. Bugün yapı kapışması çekiyoruz. Hoş geldin Miray Naz.
Hoş bulduk.
Evet, ne yapacağız?
Ee, ne yapacağız?
Hadi yerimize geçelim. Ee, birinci etapımız şey.
Ne?
Ee, birinci etap.
Ee,
Ay, beşinci etap şey. Güzel bir köprü inşa etmek. Güzel bir köprü ama. Hadi Miray Naz, ben başlayacağım.
dur bunu.
Bir dakika, videoyu keseyim. Şimdi iyi misin? Evet arkadaşlar. Videomuzu devam ediyor. Sen başladın mı? Bir şey yiyoruz şu anda. Şimdi onu tatacağım. Bakalım söyleyeceğim sizlere.
Ekşi bu arada.
Evet, ekşiymiş. Ay, çok ekşi arkadaşlar, deneyin.
İyi mi?
Pardon.
Köprü mü yapıyorsun be?
Evet canım. Ee, şey bloklarımızdan alalım. Şu.
Arkadaşlar bu arada özel blok dedi. Bize göre özel. O zaman Minecraft'ta özel blok yok.
Yani.
Ben Hamza şaka yapıyordum öyle. <laughs> Özel blok sipariş falan veriyorum diye. Aslında o beton.
Sen niye beni kandırıyorsun? Ses açık mı diye bakayım. Açık. Arkadaşlar. Bu arada dünkü video için özür dilerim, ses çıkmıyor muymuş videoda?
Hı hı.
Miranaz'ın kanalına da yapı kapışması videolar gelecek değil mi?
Hı hı.
Sana. Umarım sen beni söylemezsin hanımefendi. Söylemeden. Tamam mı, anladın mı?
Hı hı.
Evet dostlarım. Şöyle yapalım. Gizlice.
Evet. Yapmaya devam ediyoruz.
Bu arada birininki bittiğinde bir dakikadan fazla bekleyemiyoruz onu diğer oyuncuyu. Bu arada benimki bitti.
Nere be? Be.
Değil.
Benim sürem, ben süre koyuyorum arkadaşlar. Ben ben bitti bitmesine on dakika kadar sarmaya başlıyorum, anladınız mı? Yani birkaç birkaç da bir tane birkaç tane daha bir şey ekleyebilirsin yani. Başlıyoruz. Tamam, benimki de bitti. Ay bitmedi. Bir dakika, bitmedi. Tamam. Tamam. Ve tamam. Ve bitti, gel. Köprü iki, birazcık kalp gibi bir şey oldu ama ben sıkmaya çalıştım köprüye.
Hmm.
Böyle normal köprü gibi, anladın mı?
Anladım. Benimkine bakalım.
Hmm, çok iyi. Evet evet. Ama seninki niye havada? Böyle insanlar nasıl çıkacak köylü mesela?
Seninki de havada.
Hmm.
<laughs>
Hadi o zaman ikinci etaba geçelim. Evet arkadaşlar, şu anda şimdi Türk bayrağı inşa edeceğiz. Hadi başlayalım.
Ben mi?
Evet. Şu arkadaşlar şöyle yapalım. Ben Türk Buran.
Kahverengi
<laughs> Miraç benim şöyle bir kuralımız var. Şey yapmak yasak.
Bakmak.
Evet, bir de şey. Başka mesela bayrakta bayrağın başka renkli başka şey dediğim şeyin yanına başka bir şey inşa etmek yok. Öyle bir kuralımız var. Anladın mı? Yani evet şöyle.
Sen bir yapıyorsun değil mi? Bir kere söylesem.
Sen görürsün, video izleyince görürsün.
Tamam.
Evet arkadaşlar.
Dilinle yapıyorsun bu arada. Duyu, duyuluyor ses.
Şöyle bayağı bir uzun olacak benim bayrağım.
Katman kayasına değebilir mi?
Evet, diyemez, diyemez.
Tamam. Bir, bir boşluk bırakalım.
Yıldız nasıl yapıyoruz bu oyunda? Ay, ay nasıl yapacağız?
Böyle yapacağım. Ay yıldızı birazcık benzedi ama. Evet arkadaşlarım şöyle. Uf uf.
Dostlarım demesen.
Ben, ben öyle diyeceğim artık arkadaşlara. Dostlarım diyeceğim. Gıcık mı oluyorsun benimle öyle? Ee, şimdi şu ay yıldızını yapsam olur. Çünkü sıra onda. Onda sıra. Nasıl yapılıyor? Böyle bir şey yapmadım. Valla böyle bir şey. Bir dakika. Ve bitti. Ay bir dakika bir dakika bir dakika. Heh, bak bak. Ben de dönüş yapacağım. Tamam yaptım. Hadi gel. Tamam. Hemen Annem böyle görünüyor ama birazcık şey. Yıldız benzemiş değil mi? Yıldız.
Ne gel? Gel benimkine gel. Hem ben dalgalan e, dalgalanırken yaptım.
Uh. Ben de dalgalanıyor yaptım. Bu dalgalanıyor ama şu ay yıldız yıldız yürüyüşe gelince bir şey oldu. Anladın mı?
Dalgalandığı pek belli olmuyor ama.
Böyle dalgalanıyordu, ay yıldızı koyunca işte öyle oldu.
Hı.
Yanına oturabilir miyim? Evet dostlarım.
Belki.
Ha, o zaman hadi devam ediyoruz. Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı. Ee, E, bu videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. Ve videolarımıza ne yapıyorsun ya?
<laughs>
Hı. Videolarımızı beğeni ve şey atmayı unutmayınız. Hadi Mia'yla bir dansımızı alalım.
Ne ne?
<laughs>
Ben de Bay bay arkadaşlar.
Bye bye.
Oh. Sözüm vardı bak.